Ya sen şu hayattan çok da bir şey istemedin be. Hı? Biraz sevilmek istedin. Biraz hoş karşılanmak istedin. Biraz karşılıksız sevilmek istedin. Biraz insanlar değer bilsin istedin. Çok bir şey istemedin be. Çok bir şey de değil aslında bunlar, biliyor musun? Sen sadece yanlış insanlardan bekledin bunları. Doğru zaman yanlış insan. Yanlış zaman doğru insan. Ne bileyim. Günü geldiğinde güzel şeyler yaşayacaksın. Çünkü kalbi temiz insanlar birbirlerini mutlaka bulur. Belki bugün, belki yarın. Umudunu kaybetme. Güzel seven insanlar hala var. Ben inanıyorum. Sen de inan.